Şimdi e, bu konuyu e, detaylandırmadan önce ön, öncelikle ülkelerin güvenlik algısı, güvenlik tehdidi algılamasının nasıl e, kavramsallaştırıldığı ve nasıl algıladıkları üzerine birkaç e, söz söylemek gerekiyor. Birincisi, e, güvenlik tehdidi algılaması söylem, eylem ve hasmın niyet ve isteğiyle alakalı oluyor. E, dolayısıyla şimdi e, Amerika'nın bölgeye bakışıyla Türkiye'nin o bölgeye ve e, Fırat'ın doğusuna bakışı arasında ciddi farklılıklar var. Amerika Y P G'yi ve onun bileşenlerini, S G D'yi bir IŞİD'le mücadele eden bir örgüt olarak görüyor. Bir devlet dışı aktör olarak görüyor. Türkiye kendi yapısal problemlerinden ötürü ve içte P K K'nın uzantısı olması hasebiyle bir terör örgütü olarak görüyor. Şimdi Türkiye ve Amerika arasındaki yaşanan e, bu Y P G ve Sur- Fırat'ın doğusu ile ilgili konu e, neler görüşülmüş olabileceğini tahmin et, etmemiz mümkün. Çünkü e, bir e, müzakereyin, yani bir stratejinin e, söylem düzeyinde ipuçları yaratır. Şimdi Amerika şöyle bakıyor olaya, Amerikan perspektifi şu: Y P G'nin P K K ile bağlarının koparılmasından sonra e, bir örgütün, bir terör örgütü diye tanımlanan bir örgütün dönüştürülebileceğini ve sisteme entegre edilebileceğini düşünüyor. Amerikalılar e, bununla ilgili IŞİD'in sisteme entegre edilebilmesinin nasıl olacağıyla ilgili çeşitli beyin fırtınaları yapmıştı. Bunu şöyle üç başlık altında inceleniyor. Birincisi, bir terör örgütünün rasyonel aktör olabilmesi için içeriden müdahale, yani istihbari yöntemlerle içeriden müdahale ile rasyonel bir aktör olmasına dönüştürülür. Daha sonra sosyalleşmesi, yani farklı gruplarla etkileşimi halinde sosyalleşir ve ondan sonra iyi bir aktör haline getirilebileceği düşünülüyor. Şimdi bunun Amerika'nın temel stratejisi Y P G'ye bunu uygulamak. E, bunu uygu-, bu uygulama sürecinde Y P G içerisindeki karar mekanizmalarının buna karşı bir direncinin olup olmadığını da net bir şekilde tespit etmek lazım. Çünkü Y P G'nin komuta kademesi homojen değil. Hepsinin Amerika ile çalışmak gibi bir, e, beklentisi ve istekleri de söz konusu değil. Mutlaka liderlik kadrosu içerisinde Amerika'nın dışında bölgesel ülkelerle çalışmak isteyen, onlarla beraber bir düzen kurmak isteyen gruplar var. Mesela en önemlilerinden bir tanesi, Amerikan karşıtlığıyla bilinen isimlerden bir tanesi Suriye kökenli Fehman Hüseyin'dir. Fehman Hüseyin anti-Amerikancı bir çizgide bir isimdir. Şimdi dolayısıyla Türkiye'nin Burada e, operasyona e, operasyon sinyali vermesinin temel sebebi Türkiye ve Amerika arasındaki Y P G'nin rasyonel bir aktör olabilip olamaması konusunda yürütülen müzakerenin sahada sonuç verip vermemesiyle alakalı. Ya Türkiye şunu yani yapılan açıklamalardan görüldüğü kadarıyla Türkiye eğer P K K ile Y P G arasındaki bağın kopartılıp e, Y P G'nin rasyonel ve, ve e, iyi bir aktör olma konusunda bir garanti verilebilirse Türkiye'nin e, o bölgeye yönelik veya Y P G ve S G D'ye yönelik hasmane bir tutum içerisinde olabilmesi mümkün değil. Ama muhtemelen Amerikalıların Türkiye'ye verdiği sözlerden sözleri e, sahada yeterince uygulayamadıklarından dolayı Türkiye e, sert gücü, askeri seçeneği her zaman masada tutuyor diye söyleyebiliriz. Yani bu söylemdeki farklılığın temel sebebi bu olabilir. Şimdi bunun e, seçimle e, kısmi bağlantısı olsa da Türkiye'nin e, tehdit algılaması e, üzerine durmamız gerekiyor. Çünkü şimdi uluslararası kamuoyunda Y P G ve S D G'nin IŞİD'le mücadele etmesi hasebiyle e, bir özgürlük savaşçısı algısı var. Ya bu e, Amerikan ve Batı perspektifinden bakıldığı zaman kısmen doğru da olabilir. Çünkü IŞİD'le mücadele etmiş ve sahada sonuç almış bir örgüt. Ya bu e, bu perspektiften bakıldığında bu tespiti yapmak mümkün. Ancak bizim perspektifimizden, Türkiye devlet aklının perspektifinden bakıldığı zaman Y P G ve onun e, oluşumları S G D, e, Doğu illerimizdeki hendek olaylarındaki lojistik üssün sağlandığı bir alan olarak algılanıyor ki bu algı da doğru. Çünkü bütün lojistiğin Suriye'nin kuzeyinden sağlanıp Doğu illerinde, Güneydoğu illeri e, cehenneme çevrildi. Yani dolayısıyla Batı'nın perspektifiyle Türkiye'nin perspektifi uyuşmuyor olabilir. Çünkü terör tanımını Batılılar çok daha geniş perspektifinde yapıyorlar. Onların ulusal güvenliğine ve toplumsal güvenliğine etki etmeyen hiçbir örgütü terör örgütü kabul etmiyor olabilirler. Ama bir Y P G ve eğer P K K arasındaki bağ koparılmadığı sürece ve Kandil'den yönetildiği sürece Y P G'nin E, Türkiye'nin ulusal güvenliği açısından tehdit e, durumu devam edecek demektir. Yani Türkiye şu an e, elindeki, yani istihbari olarak ne tür bir bilgiler var ki bu siyasi düzeyde en üst perdeden bu açıklama yapılıyor? Bu soruyu e, yani bu, bu sorunun cevaplanması lazım. Bir de en önemli husus şu.
E, bölgede jeopolitik, yani bölgesel alt sistem anlamında jeopolitik yeniden kurgulanıyor. Şimdi Y P G dediğimiz yapı da homojen bir yapı değil. Sadece Amerika'nın nüfuz ettiği veya Şahin Cilo'dan ibaret bir örgüt değil. Orada Asya Abdullah faktörü var, Redül Halil gibi isimler var. Redül Halil bizzat Kandil'den talimat almadan su bile içmeyen bir isim. Ya dolayısıyla güç dengelerinin e, ne şekilde e, olduğunu Türkiye daha iyi algılıyordur. Şimdi Amerika'nın etki altına aldığı Y P G unsurları bir tehdit yaratmıyor olabilir ama İran'ın, Suriye rejiminin veya Rusya'nın kontrol ettiği veya mobilize ettiği, etki altında tuttuğu unsurlar Türkiye için güvenlik tehdidi olabilir. Burada hangi aktörün kiminle, kimle e, angajman içerisinde hareket ettiğini dışarıdan veya açık kaynaklarla görebilmemiz oldukça zor. Yani bu istihbari çalışmalarla hangi unsurun orada etkili olduğunu söyleyebilmek mümkün. Çünkü devletlerin işi bu. Bir de şunu da söylemek lazım. Y P G'nin belli gruplarını, belli bölge gruplarını Amerika'dan ziyade Rusya'nın çok daha etkin, e, etkili olduğunu söyleyebilmemiz mümkün. Dolayısıyla aktör düzeyinde, yani bu organizasyonun güç bileşenleri içerisinde Amerika'nın da kontrol altına alamadığı bazı unsurlar olmasından dolayı Türkiye ve Amerika arasındaki bu görüşmelerde varılan mütabakat sahaya yansımadığı için Türkiye askeri seçeneği masada tutuyor. Şimdi e, bu meseleye de, yani somut bir veriyi incelerken genel perspektif içerisinde, genel resim içerisindeki konumunu değerlendirmediğimiz zaman ve olayın içerisine girdiğimiz zaman e, ana resmi, grand stratejiyi kaçırma e, ile karşı karşıya kalabiliyoruz. Şimdi bu e, yani bu bölgemizdeki bütün çatışmalar, Dağlık Karabağ sorunu, Azeri-Ermeni çatışması ve Doğu Akdeniz'de yaşanan sorunların büyük bir nedeni, ana nedeni e, yani yeni bir jeopolitik düzen ortaya çıkılıyor. Yani uluslararası sistemin yapısının değişmesiyle alakalı. Yani e, eskiden Soğuk Savaş döneminde Rus-Amerikan dengesi üzerinden e, iki, iki kutuplu, sıkı iki kutuplu bir dünya sistemi vardı. Ama gelinen tablo içerisinde Çin'in yükselen bir güç olmasından dolayı Amerika, yani Batı Bölgede donmuş bütün sorunların bir şekilde çözülmesine yönelik e, adımlar atmaya çalışıyor. Bütün problemler ısıtılıp ortaya çıkıyor. Doğu Akdeniz'deki problem, e, Karabağ sorunu, Dağlık Karabağ sorunu. Şimdi Dağlık Karabağ sorununun yani yorumlanabilecek çok fazla bir şey yok. Biri bahçenizde kamp kurmaya çalıştığı zaman, kendi mülkünüzde kamp kurmaya çalıştığı zaman bununla konuşabileceğiniz bir şey yok. Sizin toprağınızda yirmi altı yirmi sekiz yıldır işgalci olan bir şeyle bir devletle konuşamazsınız. Yapabileceğiniz temel şey sert güç, askeri güç unsurlarını kullanarak bunu e, bu alanı özgürleştirmek. Şimdi Rusya burada ana güç belirleyici ülkelerden bir tanesi de Rusya. Ermenistan'da Ruslar ve Ermenilerin birlikte koordine ettiği hem askeri üsler hem de e, ordular var. Yani şeyler var, askeri birlikler var. Rusya burada bir taraf. Türkiye'de yani bu bölgenin bu bölgenin yani işgalden kurtulması için psikolojik destek sağlıyor ama Azeri e, güçlerinin e, operasyonları neticesinde e, bu Dağlık Karabağ bölgesi e, özgürleştirildiği zaman masada e, bunun e, ilişkilerin iyi bir zeminde tesis edilmesi için e, teknik ayrıntılar konuşulabilir. Ama bu bölge tamamıyla özgürleştirilmeden Azeri tarafının ne konuşabilir ki yani? Neyi konuşmanız gerekiyor? E, evinizin e, bahçesinde kaçak bir yapı var. Bunu temizlemeniz lazım. Yani bu şekilde bakmak lazım. Yani e, bu çatışmalar, yani bu operasyon, Azeri ordusunun operasyonu e, Dağlık Karabağ bölgesi özgürleştirilene kadar devam edecektir. E, ne olabilir? Bununla ilgili ikinci bir senaryoysa e, Ermeni ordusunun e, çözülmesiyle beraber alanı e, süreç içerisinde boşaltma gibi bir seçenek de olabilir. Yani bununla ilgili e, Minsk grubu veya başka büyük devletler bununla ilgili taahhüt verip ya bölgenin peyderpey sistematik olarak boşaltılmasıyla ilgili bir e, taahhüt sağlanırsa e, çatışma durabilir. Ama bunun dışındaki bütün seçenek e, daha zayıf ihtimaller. Yani bu Karabağ özgürleştirilene kadar devam edilecek gibi görünüyor.